Merhaba, ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Doktor Aybala Akıl. Bugün gebeliğin komplikasyonlarından bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Derin ven trombozu, tıbbi ismi. Halk arasında damarda kan pıhtılaşması olarak da bahsedilir. Derin ven trombozu ya da kan pıhtılaşmasının en önemli risk faktörü gebeliğin kendisidir. Gebeliğe bağlı damarlarda kan akışı yavaşladığı için özellikle alt ekstremitelerde, yani ayaklarda ve bacaklarda kan akışı yavaşlar ve orada pıhtılar oluşabilir. Peki bunun zararı ne? Lokal olarak yaptığı bacakta ağrı, şişlik, yürüyememe bir yana, eğer oradan bir parça koparsa Allah muhafaza akciğerlere veya beyne pıhtı atabilir ve bu bizim en korktuğumuz gebelik komplikasyonlarından bir tanesi. Bunun için risk faktörleri gebeliğin zaten ta kendisi, bununla birlikte çoğul gebelikler, aşırı kilo artışı veya daha önceden kilolu olarak gebe kalmış olanlar, ailede derin ven trombozu hikayesi olanlar veya kendisinde damarda kan pıhtılaşması bozukluğu olan gebeler, bunların birçoğu zaten teşhisli olduğu için kendilerini biliyorlar ve bir önceki gebeliklerinde veya gebelik öncesi hayatlarında pıhtılaşma bozukluğu geçirmiş olan gebeler. Peki bunu önlemek için neler yapılabilir? Varis çorabı giyilebilir, hareketli bir hayat tarzı önerilir. Bacakların kesinlikle sabit durmaması, uzun süreli sabit durduğu durumlar, özellikle uzun uçak yolculukları, araba yolculukları gibi veya çalışırken hiç hareket etmeme, bilgisayar başında dalıp saatlerce hareketsiz oturma gibi veya uzun süre yatma gibi durumlar buna zemin hazırlayabilir. Sezaryen ameliyatı buna bir zemin hazırlayan durumdur. Çünkü sezaryandan sonra hastaların hareketsiz uzun süre yattığı biliniyor. Bunu önlemek için de özellikle az evvel saydığım risk gruplarından bir tanesi ise gebe. Varis çorabı giydiriyoruz ameliyat esnasında ve sonrasında kan pıhtılaşmasını önleyici ilaç, iğne kullanıyoruz ve sezaryandan hemen sonra hızlıca gebeyi ayağa kaldırıp yürütüyoruz. En önemli koruyucu önlem zaten yürümek ve bacak kaslarının hareket etmesi ve oradaki damarlardaki kan akışının sağlanması. Sizin yapabileceğiniz bu önlemleri aldıktan sonra bacağınızda tek taraflı, genelde tek taraflı bir şişlik, bir hassasiyet, bir ağrı, bir ısı artışı olursa, morarma çok olmaz ama oldu diyelim, mutlaka hızlıca doktorunuza başvurup Doppler çektirmeniz gerekiyor ve damarda bir pıhtı var mı yok mu bakılması gerekiyor. Bunun tedavisi de kan sulandırıcı iğne aslında. Bir gebeliğinizde görüldüyse diğer gebeliğinizde de tekrarlama riski olduğunu lütfen unutmayın. Özellikle çok fazla kilo almaktan kaçınmaya çalışın. Öğretmen, doktor, hemşire, tezgahtar gibi uzun süre ayakta çalışan bir meslek sahibiyseniz lütfen varis çorabı giyin. Sıcaktı da giyemedim de canım yaktı da demeyin. Varis çorabı hayat kurtarıcı olabiliyor bu durumlarda. Bir de Eğer bilinen bir kan pıhtılaşması tanınız varsa, önceden tanı konduysanız gebeliğiniz boyunca muhtemelen kan sulandırıcı iğne kullanmanız gerekecek. Bunu da lütfen doktorunuza paylaşmayı sakın ihmal etmeyin.